Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Çakralar serisi beşinci bölümle birlikteyiz. Bu bölümde Vishuddha çakrayı inceleyeceğiz. Vishuddha çakra iradenin ve özgür ifadenin merkezidir. Bu çakrada daha çok boğazla ilgili olan asanaları tercih edeceğiz. Hadi pratiğimize başlayalım. Geldik matımızın önüne. Omurganı dik tut. Göğüs kafesin açık olsun. Ellerini buluştur kalbinin merkezinde. Önce bedeni dinle ve nefesinle buluş. Ve gözlerini arala. Kollarını bedeni iki yana serbestçe bırak. Ayaklarını mat genişliği kadar aç. Al nefes, kollar yukarı uzasın. Nefesle sol ayağını doğru nazikçe katlan. Senin için eğer çok zorsa dizlerini biraz bükebilirsin. Tekrar al nefes, kollar yukarı uzasın. Şimdi sağ tarafa doğru kendini serbestçe bırak. Tekrar al nefes, kollar yukarı uza. Ellerini getir, beline koy. Kalçanı öne, göğsünü yukarı ve boğazını doğru açıyorsun. Aldığın her nefeste kalbin parlasın, boğazın açılsın. Tekrar gel merkeze. Kollar uzat yukarı ve sola doğru nazikçe katlan. Tekrar al nefes, kollar uzasın yukarı. Şimdi diğer yöne. Tekrar al nefes, kollar uzasın. Ellerin gelsin beline. Kalçanı öne, göğsünü yukarı ve kalbinle boğazını aç. Nefesini de genişle. Tekrar gel merkeze. Kollarını kapa ve ayaklarını tekrar matın önünde birleştir. Al nefes, kollar yukarı uzasın. Ver nefes, uzayarak öne doğru katlan. Al nefes, yarı yol açıl. Sağ ayak geri, sağ diz yere. Karşıya doğru bak, nefes al. Aldığın nefesle kollar yukarı uza.
Dirseklerini bük. Getir ellerini arka tarafta göğsünle boğazını tekrar arala yukarı doğru. Yere doğru bak. Bas ellerini yere. Tek adımda öne gel. Katlan baş dize. Uttanasana. Al nefes, yarı yol açıl. Sol ayak büyük bir adım geriye. Sol diz yere. Karşıya doğru bak. Nefes al. İkinci nefeste kollar yukarı. Dirsekleri büktün. Eller gelsin. Hemen kalçanın gerisinde omuzlar yukarı ve geri. Göğsünü ve boğazını göğe doğru çevir. Herhangi bir çabayla karşılaşmadan tekrar yere bak. Ellerini koydun yere. Arka dizini kaldır. Sağ ayak geriye. Falakasana plank. Şimdi dizler yere. Göğsün ve çenen ileri aşağıya. Al nefes, kobra. Ver nefes, aşağıya bakan köpek. Şimdi sağ ayağını getir, sağ hemen içine koy. Al nefes, kollar yukarı uzasın. Bir, iki, üç, dört ve beş. Savaşçı iki. Öndeki eline doğru bak. Kuyruk içeri, karnı tonla. Şimdi öndeki dizini aç. Arkadaki dizine doğru otururken eller gelsin kalbinin merkezine. Öndeki ayağına doğru bak. Tekrar gel, savaşçı iki. Tekrar arka dizini bük, otur. Tekrar gel, savaşçı iki. Hadi bir kere daha. Bük dizini, otur. Skandasana. Tekrar gel, savaşçı iki. Yere doğru bak. Sağ elini matının hemen önüne koy. Sol elin belinde kalsın. Ağırlığını öne doğru ver. Ve arka ayağını yerden kaldır. Kendini çok rahat hissediyorsan dizini de açabilirsin. Ve sol kol yukarıya. iki, üç, dört ve beş. Öndeki dizi bük. Sol ayak geriye. Tekrar savaşçı iki. Şimdi öndeki dizini aç. İleri doğru uza ve sağ elinle sağ ayak bileğine yakın bir yerden tut. Sol kol yukarı, yukarıdaki eline doğru bak.
Nefes aksın. Duygular çözülsün. Yere doğru bak. Sol elini koy yere. Öndeki dizini bük. Aşağıya bakan köpekte buluşalım. Şimdi geldim plank. Dizlerini koy yere. Göğsün ve çenen ileri aşağıya. İleri doğru sürün. Aç kalbini ve boğazını. Tekrar gel aşağıya bakan köpek. Sol ayağını getir. Sol elini içine koy. Aldığın nefesle kollar yukarıya, yüksek hamle. Sol kalça geri makasla, sağ ileri. Öndeki dizin ayak bileğin hemen üzerinde. Ve geldin savaşçı iki. Hemen kollarını, hizalarını kontrol et. Kuyruğunu içeri al, karnını tonla. Öndeki dizin ayak bileğinin üstünde. Öndeki dizini aç. Arkadaki dizine doğru otur. Eller kalbinde olabilir, yerde olabilir. Öndeki ayak parmakları yukarı doğru gösterecek. Ve kontrollü bir şekilde tekrar gel. Savaşçı iki. Hizalarını kontrol etme, ihmal etme. Hadi bir kere daha gel. Skandasana. Bir kere daha gel. Savaşçı iki. Tekrar Skandasana. Savaşçı iki. Sol elini getir. Sol ayağının hemen ilerisine koy. Sağ elin belinde olsun. Öndeki dizin ve ayak bileğin aynı hizada. Ağırlığını öne doğru verirken arka ayağını yerden kaldır ve ayak parmaklarını kendine doğru çek. Kendini eğer çok rahat hissediyorsan sağ kolu yukarı doğru kaldırabilirsin. Nefesin doğal. Öndeki dizi bük ve sağ ayak geriye. Hemen bir kere daha kontrol ettin hizalarını. Öndeki dizi aç. İleri doğru uza. Sol elini sol ayak bileğine yakın bir yerden ve sağ kol yukarı. Yukarıdaki elini gör.
iki, üç, dört ve beş. Yere doğru bak. Öndeki dizini bük. Aşağıya bakan köpekte buluşalım. Şimdi tekrar geldim plank. Dizlerini koy yere. Göğsün ve çenen ileri ve aşağıya. İleri doğru sürün. Kalbinle boğazını aç. Geldin dört ayak. Ve dizlerin üstünde yüksel. Ellerin belinde olsun. Ayak parmaklarını tak yere. Kalçanı öne doğru tonla. Göğsünle boğazını yukarı doğru çevir. Sola doğru bak. Sol elinle sol ayak topuğunu tut. Sağ elle sağ ayak topuğunu. Kalça öne, göğüs yukarı ve göğe doğru bak. Boynunun kontrolü sende. Boğaz çakrasının önemli pozlarından birisi. Deve pozu ustrasana. iki, üç, dört ve beş. Oturdun. Ellerini koy yere. Karşıya doğru bak. Şimdi sol ayağını geri uzat. Sağ kol ileri. Dizini büktün. Ayağını dışarıdan yakaladın. Tekmelerken göğsün ve kalbini tekrar aç. iki, üç, dört, beş. Bıraktın. Geldin dört ayak. Nefes al. Karşıya bak. Sağ ayak geriye, sol kol ileri. Şimdi geldin, ayağını dış yüzünden yakala. Tekmelerken göğsün ve boğazını tekrar aç. iki, üç, dört ve beş. Tekrar bırak. Geldin çocuk pozuna. Bedenin rahatlamasına izin ver. Belki birkaç nefes.
Tekrar gel. Dört ayak. Aşağıya bakan köpekte buluşalım. Şimdi sağ ayağını getir. Sağ elin dışına koy. Sol ayakta sol elin dışına. Ve nazikçe otur. Malasana. Dirsekler dizleri açıyor. Eller kalbinin hemen merkezinde buluşsun. Birkaç nefes burada bekleyelim. Ardından otur. Navasana. Bot duruş. iki, üç, dört, beş. Ayaklarını koy. Omurganı dik tut. Göğüs kafesini aç. Çene göğüse yakın. Ve yere paralel. Tekrar geldin. iki, üç, dört, beş. Bıraktın. Rahatla. Şimdi sırt üstü uzan. Ayaklarını yukarı doğru kaldır. Ayaklarını fırlat. Eller belinde. Omurganı olabildiği kadar dik tut. Mum duruşu. iki, üç, dört. Burada boğazınız kasılabilir. İstediğimiz şey zaten. Birkaç nefes daha. Boğaz çakrasını gerçekten aktive eden önemli pozlardan birisi. Mum duruşu. Şimdi yavaş yavaş ayaklarını başın üstünden arkaya doğru uzatıyorsun. Limitlerine saygı duy. Olduğu yerde bırak. Ellerinle desteklemeyi sürdür belini. iki, üç, dört ve beş. Ellerini yere koy. Yavaş yavaş omurganı tek tek dizerek, hiç acelen yok. Yavaş yavaş indirmeye başla. Ellerini getir, kalçanı iki yana koy. Hala acele etmiyorsun. Ve bıraktın. Şimdi dirseklerin önünde yüksel.
Kalbini göğe doğru aç. Başını sal aşağıya. iki, üç, dört ve beş. Sırtını yasla. Başını koy. Kollarını aç iki yana. Omuzların, boynun rahat olsun. Şimdi sağ dizini bük. Kendine doğru çek. iki, üç, dört, beş. Bıraktın. Rahatlamasına izin ver. Hmm. Şimdi sol. iki, üç, dört ve beş. Tekrar bırak. Ve kollarını, bedeni kendine serbest bıraktın. Başın ağırlaşsın. Omuzların, kolların rahat. Ellerini serbest bırak. Sırtın, belin rahat. Göğsünü serbest bırak. Karnın rahat. Kasıkların, bacakların, dizlerin rahat. Ayakların ve ayak parmaklarını serbest bırak. Kendi iç seslerini dinle. En önemli iletişim becerimiz aslında kendimizi dinleyebilmek. Ancak kendini dinleyebilirsen başkalarını duyabilirsin. Ancak kendini dinlerken yargılamadan dinleyebilirsen eğer, başkalarını da yargılamadan duyabilirsin. Sakin ve yavaşça el parmaklarını, ayak parmaklarını hareket ettirmeye başla. Sol dizini bük, sağına doğru dön.
Ellerinden aldığın destekle yavaşça doğrul ve kendin için rahat bir oturma duruşuna gel. Omurgan dik, göğüs kafesin açık olsun. Gözlerini kapa. Pratiğinin fiziksel olan etkilerini gözlemle. Aynı etkileri duyguların üzerinde ve enerji bedeninde fark edebilir misin? Tanık ol bu hale. Ve ellerin buluşsun kalbinin tekrar merkezinde. Kendine ayırdığın vakit için teşekkür et. Ve gözlerini aralayabilirsin. Namaste. Teşekkürler arkadaşlar. Çakralar serisi beşinci bölümde böylelikle bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki seride buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Şifa olsun.